Ricam ucuz insanlar kendini değerli gösterebilmek için saçma sapan yorumlar yapmasın. İslam dinini dahi bilmiyorsunuz. Hükümleri bilmiyorsunuz, setleri bilmiyorsunuz. Neye, niçin yaşadığınızı dahi bilmiyorsunuz. Hayal dünyasında yaşıyor. Siz bizle birlikte yirmi dokuz yıl boyunca ne çektiğimizi biliyor musunuz? Ve yıllarca sustuysam, bugün konuşuyorsam her şey boyumuzu aştı. Dinimizin emrini yerinize getirsenize. Sizden ricam saçma sapan yorumlar yapma yerine, kendinizi değerli gösterme yerine veya şuculuk buculuk adı altında onun bunun soytarlığını yapanlar yorum yazmasınlar. Kendi iğrenç yüzlerini sergilenmesinler. Bu sadece Müslüman kardeşlerimize, vatansever kardeşlerim her şeyi kontrolünü kaybettiğinde araştırsınlar. Son setin nereden açıldığını tespit etsinler, gidişatı durdursunlar. Biz bu fani dünyadan göçsek de var olsak da bu da bizim dinimizin yüceliğidir. Biz gitsek de geride kalanlara bir şey olmasın diye tedbir amaçlı her yere videolar atıyor. Hasta olmama rağmen, bazı kelimeleri karıştırmama rağmen feryadı figan ediyorum. Şayet siz bizim yaptığımızın zerresini yapsanız bugün adam gibi toplanır, bütünleşir, oynanan oyunu tespit ederdiniz. Bugün Siirt Tiro şeyhleri dünyada yapılabilecek en büyük hatalarını yaptılar. Son senaryoyu oynayıp son seti açtılar. Rahmet kesilince yarın bütün hepsinin iğrenç yüzleri ortaya çıkacak. Bizim Alanya'daki bütün zararımız sadece bir saat ve bir, bütün insanlık adına bir şeyler yaptığımızda Cenab-ı Allah'ın rahmeti geliyor. Sevgili Peygamber Efendimiz ümmeti ve bütün insanlığın üzerine set oluyor. Setleri bilmiyorsunuz, hükümleri bilmiyorsunuz, mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'ı bilmiyorsunuz. Hazreti Kur'an bütünü hükümlerle hükümlü, emir ve yasaklar. Uyarsanız Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelir, uymazsanız azabı gelir. Hanginiz dört dörtlük uyuyorsunuz? İmanı zayıf olan kitle hükmü uygular. Şer yayar, yalancı, dolandırıcı, sahtekar, güzellik maskesine bürünürler. Bunlar münafık kitlesidir. Bunları da günahkar insanlar besler. Yani siz her günah işlediğinizde bu zalimleri, bu münafıkları besliyorsunuz. Bunlar da sizi yok etme hakları var. Bunlar sizi yok edemesin diye nice baba yiğitler kalplerindeki iman, vatan sevdasıyla göğüslerini siper edip hayatlarından vazgeçip size ve kainata hayat verdiler. Aklınızı başınıza alın. Tekrar söyleyeyim, imanı zayıf olan kitle hükmü uygular. Hükme sadık değildir. Yalancıdır, dolandırıcıdır, sahtekardır, güzellik maskesine bürünür. Yeryüzüne de şer yayarlar. Salihler, veliler, sıddıklar hükme çok sadıktırlar. Hükme set olurlar, canlarını verirler, can vermezler. Bunlar mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'da methedilen Allah'ın askerleri ve özgürlük savaşçıları. Hepsi Mehdi, yalan söylüyorlar. Mehdi Aleyhisselam bin sekiz yüz altmış yıl sonra son özgürlük savaşçısı olarak gelecek ve cengini bitirecek. kırk vefatından sonra kıyamet kopacak. bin sekiz yüz altmış yıl sonra bunlar sizi hayal dünyasına daldırmışlar. Binmişsiniz bir ata, gidiyorsunuz kıyamete. Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle tekrar yeniden bütünleşip bugün iki bin iki otuz Ağustos Zafer Bayramımız, şehitlerin hürmetine Cenab-ı Allah bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı selamete çıkarsın rahmetiyle. Aksi takdirde biz Müslümanlar olarak bırakın uçmayı kaçmayı da normal Müslümanlar olarak biraz tefekkür edin. İnsanlığın bu derecede yok oluşunu biz dünyada da ahirette de hesabını veremeyiz.